Baba, ya boş odaların eşyaları ne olacak?
Oğlum oraları alacak zaten. Hem biliyorsun Rize'deki eşyalarımız eskiydi. Bir kısmını getirdik, bir kısmını getiremedik. Hem burası biliyorsun doğruda da bir salon. Haftaya tamamlarız inşallah.
Ah Allah'ım, bugünleri de görmek nasip oldu ya. İki göz odadan yayla gibi eve çıktık. Şükürler olsun ya Rabbim sana.
Hayatım ben sana demedim mi seni saraylara yaşatacağım diye. Bak olmaz dediler oldu. Yapamaz dediler yaptım işte.
Rahmetli büyük baba olmasa biraz zordu ya. Neyse.
Sus ulan keyfimizi bozma. Seni yaban arısı seni.
Baba bu eşyalar ne olacak?
Sahibi yoksa bizim olacak. Hem bu saate kadar gelmediklerine göre.
Aa ben öyle istemem el alemin eşyasını.
Hayatım bedava eşya baldan tatlıdır. Yarın marın alırlar herhalde. Onlar da anladı hatalarını. Bak rahatsız etmediler bizi akşam akşam. Utandılar. <laughs>
Eh öyle oldu herhalde.
Ben şunu apartman panosuna asayım.
Neymiş o Fadime? Getir bakayım. Kızım boş yere neden özür dileyeceğim?
Boş yere değil baba, taşınırken gürültü yaptık ya o yüzden. Hani bir kibarlık gösterisi olarak düşün.
Oldum olası bir de gazeteye verseydim bari. Şımartmayalım şunları. Bak sonra çıkarlar tepemize. Hadi. Sizi bilmem ama benim uykum geldi.
Bu saatte mi yatacaksın?
E kızım yoruldu baban tabii, sabahtan beri koş oraya koş buraya. Ay aslında ben de yatsam iyi olur. Belim, böğrüm, sızım sızım sızlıyor. Ha çocuklar, o iki tane boş odayı yarın temizleriz artık. Ben kapattım kapılarını, girmeyin değil mi çocuğum içeri?
Tamam anne tamam.
Hadi Allah rahatlık versin. Hayırlı geceler. <laughs>
Fadime, Şenol, siz de bu gece aynı odayı paylaşın çocuğum, tamam mı? Yarına da çok işimiz var, yatın artık çocuğum, hadi.
Oho, ben bu saatte yatsam da uyuyamam ki. Ben biraz test çözerim. Hadi size iyi geceler.
Hadi iyi geceler sana.
Oğlum kız şunun sesini.
Niye? İnsanlar rahatsız mı olur?
Bilakis böyle bir damar şarkıda kimse rahatsız olmaz.
Yani.
Ben kamyonu düşüneyim. Aküsü maküsü biter biter. Sonra şoföre ne diyeceğiz?
Ya korkma, bir şey olmaz. Madem ısrar ettin, hadi senin hatırın için ha birazcık kısacağım. Aha. Of lan of. Ya ula bu Teyo Beyler nerede kaldı ya?
Ne bileyim ben.
Ula sakın bunlar bize para vermemek için kaçmış olmasınlar.
Saçmalama.
Niye?
Eşyalar elimizde zaten.
Ha.
Üstelik parayı da peşin aldık.
Doğru ya. Ya biz daha ne kadar burada kalacağız ya?
Tüh ya, adamın telefonunu da almadık.
Aha vallahi geldiler.
Ha?
Vallahi.
E koş git adamı telefondan hemen araya.
Ulan adam geldi.
Hey.
Ya.
Erzurum'dayken İstanbul benden sorulur diyordun Teyo Pelvan. Ne oldu anlamadım ki.
Elbette ki benden sorulur Mühsine. <laughs> Tabii bilirsen bende yalan da yok, hılaf da yok. <laughs> Zaten İstanbul'u benim dedelerimin dedeleri kurmuş. Ben de onlardan öğrendim buraları.
<laughs>
Mühsineciğim. <laughs>
Belli belli. E madem öyle neden kaybolduk lokanta çıkışı?
Zaten problem de orada. Şimdi baktılar ki bunlar, Teyo yani ben İstanbul'u avucumun içi gibi bilirim ya. Dediler ki buraları biraz karıştırak, Teyo'ya oyun oynayak dediler. <laughs> Mesela bundan ibaret Mühsine.
Teyo Bey, merak etmeye başlamıştık. Nerede kaldınız?
Ha.
Kaybolduk kardeş, kaybolduk.
E karakola gitseydiniz.
Vay.
He. O siz kaybolunca olmuyordu değil mi?
Şey hele bir dakika, e, siz niye hele buradasınız?
Niye? Gidelim mi?
Eşyaları yukarı çıkartmadınız mı?
Ne bileyim, siz gelmeyince.
Ha.
Allah Allah! Ne fark eder kardeş? Siz evi bilmiyor musunuz? Çıkartsaydınız eşyaları. Allah Allah!
Ha, ben de öyle dedim ama dinlemedi ki.
Ulan hele duruyorlar kardeş. De haydi de haydi ya. Allah Allah!
Senden ne haber bacanak, bu iş kolay olacak. Senden ne haber bacanak, bu iş kolay olacak. Ali küllah veliye, ben dönmüştüm deliye. Ali küllah veliye, ha ben dönmüştüm deliye.
Hoppala! Elektrikler kesildi Mühsin'e. Hele bizdeki şansa bak ya.
Bir bu eksikti. Of ya. En iyisi yatmak.
Ulan Tayyar, biz bunları gene aynı yere mi götüreceğiz?
Ha.
E, öbür adamı duydun. Bunlar benimdi.
O öyle değil, Teyo bizim değil.
Ha.
En iyisi biz eşyaları çıkaralım. Sonra olay yerinden uzaklaşıp kaçalım.
Ha vallahi doğru söylüyorsun. Ha. Ne halleri varsa görsün. Ya el alemin derdi bizim geldi sanki ya. Allah Allah. Tut götürelim. Hadi. Ya Allah. Ya. Dur ben de gideyim. Evet.
Hadi.
Teyo, bilirsin ben karanlıktan çok korkarım. Bir şeyler yap kurbanın olayım.
Ya ne yapayım Muhsin'e, ne yapayım ya? Jet kızıyla baraj kurup elektrik üretemem ya. Gerçi bir keresinde tam tamına on beş gün içinde baraj kurmuştuk K A P projesinde. <laughs> Atatürk Barajı'nı benim emir komutam altındaki ekip yapmıştı. <laughs> Yani kumu bitmişti de ta Sakra çölünden gittik, kum çektik. Damperli kamyonlarla. <laughs> Ya. Falan ne günlerdi ya vallahi. Ama bu durumda yapacak bir şey yok. Ha, aklıma geldi ya bu telefonun ışığından faydalanak Mühsin'e. Oh!
Bunu ne baksana davay.
Ulan oğlum sen gelip çarptın bana da.
Sen kimsin?
Görmüyor musun sen ola ben Teyo Teyo.
Öyle mi? E, ben de Tayyar.
Ula yalan söyleme. Teyyar benim Teyo Bey. Sana çarpan Şahin'di. Onun da plakası bende saklı.
Ula bir susun, ula bir susun ya. Tövbe estağfirullah. Bu elektriklerin de tam gidecek zamanı ha. Arabada lamba mamba yok mu sizin?
Ha, vardır. E, iki tane önde, iki tane de arkada vardır. Sinyalleri de sayarsak altı tane vardır.
Ula yemin edilen bunların niyeti tamamen cinayet. Böyle oğlum el feneri diyeceğim, el feneri bunun gibi.
Ha, torpidonun gözünde bir tane olacaktı.
Hadi git al da gel.
E tamam ben gidiyorum ha.
Eşyayı bırak da al gel salak.
Ha, doğru ya.
Ah ayağım uyandım ana.
Pardon.
İyi misin Teyo?
İyi iyi Mühsin'e sıyırdı biraz.
Bu evin duvarları kağıttan bile ince ya. Abi uyudun mu? Annem boşuna abimin babasının oğlu diye sevmiyor.
Ula, ne kadar kuvvetli bir fenermiş lan bu.
Lan oğlum elektrikler geldi, salaklaşma.
Ha, ula doğru ya. E madem elektrik gelecekti, beni niye fener için kamyona gönderdin ya? Vallahi çok teessüf ederim Tayyar.
Hele hadi hele hadi hadi. Daha yapılacak tonla işimiz var ya. Yürü hadi bakalım hadi.
Teyo.
Efendim?
Bunlar ne?
Eşya işte.
Onu görüyorum, eşya. Da bizim eşyamız mı?
Değil.
E o zaman ne arıyorlar burada? Hani yanlışlığı düzelteceklerdi?
Vallahi bilmirəm ki. Oradaki ne ya? Hmm. Verdiğimiz geçici rahatsızlık için e, özür dileriz. E, o Koloğlu ailesi.
E ne demek şimdi bu?
Ha, tamam tamam. Diğer aile bu. Eşyaların taşımasında yanlışlık olduğunu fark etmişler. Vakit akşam olduğu için de yarın filan düzeltecekler herhalde. Peşin peşin de özür dilirler. <laughs> Ya deyirəm ki adamın da boşu boşuna günahını aldık. Ton balığı, fok balığı dedik herife. Hamsi diyecek halimiz yoktu ya.
İlahi.